Ahi geleneğini yaşatmak ve gelecek nesillere taşımak amacıyla bu yıl on sekiz yirmi dört Eylül tarihleri arasında kutlanan Ahilik Haftası ilimizde coşku içerisinde gerçekleşiyor. Kutlamalar kapsamında Esnaf Odaları Birliği önünden törenin yapılacağı valilik arkasındaki meydana kadar mehter takımı eşliğinde yürüyüş düzenlendi. Vali Baruş'un da katıldığı coşkulu yürüyüşe ilgi oldukça yüksek oldu. Tören esnafa da hareketlilik getirmesi amacıyla Üzüm Pazarı esnafının geçici olarak ticaretini sürdürdüğü valilik arkasındaki meydanda yapıldı. Törenin açılış konuşmasını yapan Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural, ahilikten aldığı güçle devletinin ve milletinin her zaman yanında olan esnaf teşkilatı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği muasır medeniyetler arasında yer alma hedefinden asla sapmayacaktır dedi.
Anadolu'da on üçüncü yüzyılda Ahi Evran Veli tarafından temelleri atılan ahilik, Müslüman Türk toplumunun ekonomi, sanat ve meslek hayatında yetişmelerini sağlayan, onları hem ekonomik hem de ahlaki yönde yetiştiren, ahlaki ve kültürel hayatı düzenleyen bir teşkilattır. Ahilik bu yönüyle sadece bir esnaf teşkilatlanması değil, Türk milletinin genel, genlerinde var olan yardımlaşma, dayanışma gibi özelliklerinin İslam ahlakıyla yoğrularak insanlığa sunduğu hayat nizamı bir medeniyet hareketidir. Ahiliğin özünde adalet, merhamet, likayet, çalışmak, helal kazanç, dayanışma, kul hakkına riayet vardır. İşte bu yapılanma Anadolu'nun vatan, vatanlaşmasında ve Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda büyük rol oynamıştır. Ticaret ile ahlakı buluşturan bir hayat düsturu olan ahilik, milli şuuru ve gücünü dayanışmasından alan, yapısı ile dünyada benzeri bulunmayan bir kültür ve medeniyet hazinesidir.
Türk İslam medeniyetinin mayasını oluşturan, insanlık ideali olan ahilik kültürü günümüz Esnaf ve Sanatkarlar Teşkilatı için bir rehber, bir yol göstericidir. Bugün esnaf teşkilatını oluşturan odalarımız, federasyonlarımız, birliklerimiz ve çatı kuruluşlarımız TESK ve TESKOMF, ahiliğin insana değer veren, dayanışmayı özendiren ve adaleti amaçlayan temel ilkelerinden yararlanmakta, insanlığın ortak erdemleri olan sevgi, bilgi, dostluk, adalet ve dayanışma gibi değerleri esas almaktır. Ahilik Teşkilatı'nın mirasçısı olmak bizler için büyük bir gurur kaynağıdır. Ahilikten aldığı güçle devletinin ve milletinin her zaman yanında olan Esnaf Teşkilatı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği muasır medeniyetler arasında yer alma hedefinden asla sapmayacaktır. Bu düşünceler ışığında Ahilik Haftası'nı kutluyor, toplumsal bu yapının asıl mimarı olan Ahi Evran Pirimiz başta olmak üzere Anadolu'ya ışık tutan tüm ahileri ve erenleri bir kez daha rahmetle yad ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ahilik kültürünün önemine dikkat çeken Vali Aydın Baruş da, ahilik, dürüstlüğün, sevginin, dostluğun, yardımlaşmanın, hoşgörünün, bilginin ve dayanışmanın sanatla birleşimidir diye konuştu.
Ahilik günümüzde de esnafımızla özdeşleşmiş bir kavramdır. Ahilik denilince esnaf, esnaf denilince de ahilik akla gelmektedir. Ahi kelimesi kardeş anlamına gelmekle birlikte ahilik kültürü Müslüman Türk milletinin temel yaşam hasletlerini oluşturan ilkelerin toplumsal hayatta yerleşmesini ve böylece kardeşlik, kardeşlik anlayışının tesis edilmesini sağlayan birçok temel değeri içermektedir. Toplumsal hafızamızda önemli bir yeri bulunan ahilik teşkilatı özellikle Anadolu halkının zor zamanlarında sosyal dayanışmamızı temin eden birleştirici bir fonksiyon üstlenmiştir. Ahilik, dürüstlüğün, sevginin, dostluğun, yardımlaşmanın, hoşgörünün, bilginin ve dayanışmanın sanat ile birleşimidir. Ahilik, esnaf teşkilatı mensupları için ahlak ilkeleri getirmenin yanında aynı zamanda Anadolu'da birliği, refahı, toplum düzenini sağlayan ve halkın maddi, manevi tüm ihtiyaçlarına cevap verecek tarzda teşkilatlanan sivil toplum kuruluşu olmuştur. Ahilik kültürünün temel ilkelerinin bugün de bizlere hayat rehberi olmasını diliyorum. Ahilik haftasını kutladığımız bugün vesilesiyle ahiliğin kurucusu olan ve bu teşkilata ismini veren Ahi Evran atamızı ve bu müesseseyi yüzyıllardır yaşatan Ceddimizi rahmetle anıyorum. Helal kazanç ve insanlara hizmet yolunda alın teri döken tüm esnafımızın ahilik haftasını bir kez daha tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından Ahilik Kurumu'nda kalfalıktan ustalığa geçişi temsil eden şet kuşatma töreni gerçekleştirildi. Yılın ahisine kaftan giydirildi. Bu yıl ilimizde yılın ahisi elli üç yıldır bisiklet, motosiklet tamir ustası Murat Çırak seçildi ve kendisine kaftan giydirildi. Yılın kalfası Yiğit Arda Demir ve yılın çırağı, aynı zamanda Türkiye'de yılın çırağı seçilen terzi çırağı Emre Gülşen'e de plaketleri verildi.
Başkanım.
Mesleğinde başarı gösteren Isparta'nın tek kadın taksi şoförü İsmihan Topak, halk otobüsü şoförü Fatime Metin, oto tamircisi Serpil Çevikbaş ve terzi Fadime Yıldız Aybay'a özel başarı plaketleri verildi. Fotoğraf yarışması ve okçuluk dalında dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. İlk günkü kutlamalar ahi helvası ve ahi pilavı ikramıyla son buldu. Kutlamaların sona ermesinin ardından Birlik Başkanı Ahmet Tural, beraberinde oda başkanlarıyla birlikte esnafı ziyaret ederek ahilik haftalarını kutlayıp karanfil dağıttı.
Saatler olsun. Sağ ol. Nasılsın? İyi misin? Allah razı olsun. Hadi.